Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben daha önce yakın bir zamanda P D F dosyalarının virüs içerebileceği ile ilgili bir video yapmıştım. Bu videoyu izlemek isteyenler için linkini kartlara koyacağım sağ üst köşeye arkadaşlar. Yalnız bu videoda farklı bir şeye değineceğiz. P D F'lerin içerisinde, yani bir P D F'i tıklayıp, diyelim ki bu P D F tıklayıp içini açtığınızda içindeki öğelerden bir tanesi arkadaşlar resim olabilir veya başka bir şey olabilir, bir link olabilir. Bunlar virüslü bir şeyi indirmenize veya çalıştırmanıza neden olabiliyordu. Fakat arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. P D F görünümlü ama aslında P D F olmayan dosyalar olabilir ve bu dosyaları indirdiğinizde bilgisayarınıza virüs bulaşabilir. Ben de bu videoda bunu nasıl basit bir şekilde anlayabileceğinize ve neye dikkat etmeniz gerektiğine değineceğim. Şimdi arkadaşlar normalde bir P D F dosyasının özelliklerine girdiğinizde bakın burada dosya türünde P D F yazıyor gördüğünüz gibi. P D F document nokta P D F parantez içinde. Şimdi ama arkadaşlar diyelim ki bu virüslü bir dosya ve bu virüslü dosyayı açtınız, direkt bir şey çalışıyor veya dosya açılmıyor. Bunu nasıl anlayacaksınız? Yine arkadaşlar buradan özelliklere girin. Girdikten sonra bakın arkadaşlar diyor ki örnek P D F ama bu dosya türü bir exe, yani çalıştırılabilir, yani tıkladığınızda direkt olarak çalışacak, sadece P D F görünümü verilmiş bir program dosyası arkadaşlar ve bu programın ne olduğunu bilemezsiniz ki zaten P D F görünümü verildiyse de hiç iyi amaçları olmadığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla yapmanız gereken şey buradan arkadaşlar sağ tıklıyorsunuz ve özelliklere gelip buranın mutlaka nokta P D F ile olmasına dikkat edin. Bu, bu arada arkadaşlar tek çözüm yolu değil. Yani P D F olabilir ama bu sefer P D F'in içine açtığınızda bir link vesaire bir şey yerleştirmiş olabilirler. O yüzden herhangi bir linke P D F'lerde tıklamayın, resimlere tıklamayın arkadaşlar. Güvenilir bir yerden indirmediyseniz ve arkadaşlar bu şekilde nokta exe ve uygulama yazan bir dosya indirdiyseniz de mutlaka P D F'e sağ tıklayıp özelliklere girdikten sonra böyle bir şey yazmamasına dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Son zamanlarda özellikle artık hackerlar bu şekilde dosyalar üretip arkadaşlar internete salıyorlar. Bu yüzden dikkatinizi çekmek istedim bu konuya. Umarım video faydalı olur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.